Ee, önceki senelerde on dokuz Mayıs hani daha bir heyecanlı, coşkuyla kutlanıyordu. Ama bu sene hani sadece çelenk bırakıldı. Yeterince coşkuyla kutlayamadık. Bu biz, e, hani bize verilen bir şey bayram ama hani bize sorulmadan kendi bayramımız elimizden alındı sayılır. Hani hiçbir kutlama yapılmıyor ve bundan biz gerçekten çok rahatsızız.
Ben bizim bayramımız kaldırılmadan önce bize sorulmasını tercih ederdim ki biz bunu istemiyoruz. Ee, bu bence yeterli değil. Sadece bir saygı duruşunda durup çelenk bırakmak, bence daha fazla şey yapılabilir.
Daha iyi olabilirdi. Önceki senelerde olduğu gibi olabilirdi. Yani biz bunu beğenmiyoruz, istemiyoruz bu şekilde olmasını. Geçen senelerdeki gibi daha, daha güzel, daha coşkulu kutlanmasını istiyoruz.
Bu on dokuz Mayıs Atatürk tarafından bize verildiyse bunu da sona kadar yerine getirmek lazım. Atatürk'e yarışır şekilde. Ben böyle düşünüyorum.
Açıkçası ciddi şekilde Türk milletine yakışır bir bayram olduğunu düşünmüyorum. Geçen senelerdeki gibi statlarda daha bir coşkuyla kutlanması gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde. Yani böyle olmamalı ciddi şekilde.
Bugün çok mutluyum. Başta bu Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç günü bizim için çok önemli bir adım. Başta Mustafa Kemal olmak üzere bütün ana, atalarıma minnettarım ve onlara sevgiyle selamlıyorum buradan. Herkes şunu bilsin, atamızın izindeyiz ve onun izinde olmaya devam edeceğiz.
Ben e, bu özel ve güzel bir günü hani bize hediye ettiği için Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e e, çok büyük bir minnettarlık duyuyorum, büyük bir sevgi duyuyorum. E, ve buradan onları sevgiyle anıyoruz.
Atatürk'ün manevi huzurunda bu anlamlı günde ona olan saygısını sunmasını da engellediler. Bunun, bunun tabii e, bu böyle gitmeyecek. Bunu mutlaka düzelteceğiz. Ben buradan e, halkıma, Balıkesir'e seslenmek istiyorum. Bizler başta on dokuz Mayıs'lar olmak üzere Cumhuriyet bayramlarına, yirmi üç Nisanlara daha fazla sahip çıkarak ulusumuzun Büyük Atatürk ve silah arkadaşlarının bize o zor koşullarda canları kanları pahasına teslim ettikleri bu özgürlük ve bağımsızlığa daha sıkı sarılarak sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın.